Selam gençler, ben Mehmet Burak. Bugün sizlerle birlikte Erangel'da POCHİNKİ atladık 3 kişi.
7 kişi var abi.
Ne olur silah ver.
Bizden ayrı.
Allah'ını seviyorsan silah ver oğlum.
7 kişi.
Bak verdi ama Kar 98 verdi.
<laughs>
Evet, bana da P92 verdi abi. Ah, oh be, bak geçen şunu verseydin. Berili vereydi bana bak. Şimdi bana berili verdiler abi.
Harbi öyleydi ya.
Bana diyor ki yargı dağıt.
Enes abi yargıda at abi.
Okey abi. Mert yanımıza ses ver. Aldın mı?
Aynen aynen, ses var ses var.
Adamı dürbünsüz vurdum lan.
Benim burada da iki ses var.
Güzel güzel. Yanımda abi benim.
Benim burada iki ses var. İki kişi var. Birini gördüm.
Geleceğim Mehmet Burak da.
La bir mermi hakkım var.
Birini gördüm de çok uzak.
Vurdum vurdum vuramadım ölürüm.
Mert arkandayım.
İki kişi var burada kanka. İki kişi gördüm.
Bana hala aha M4. Şükür silah verdi.
Aga adamları bir şey yapamam buradan oraya.
Abi.
Şuradan bir silah vermesi yok mu?
Nerede adamlar?
Kanka yolun karşısında iki kişiler. Biri uzakta ama. Ver şu bombayı.
Benim bu eve girilmiş.
Ha ben gördüm. Bana sıkıyorlar ya. Mehmet Burak.
Baydım onu.
Helal helal. Tamam ben arkadaşına bayağı vurdum Berilli.
Kanka arkadaş sağ taraftaki evlerdeydi. Sağ taraftaki evlere
Arkadaşı burada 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 aşağı indi, aşağı indi.
geldi mi?
Geldi. Mert çabuk gelmen lazım.
Vurdum vurdum vurdum.
Helal. Tamam beni birinde tutun abi. Bir de kit varsa alırım.
Ama Enes nerede?
Kit varsa alırım.
Kaldır sana kiti atıyorum ha.
Silah varsa bir silah salın. Çift pompalı oynuyorum. Oğlum da aynı adamlara saçma atacaktım.
Orada M16 var kankam.
Evet bunda M16 var ama mermisi yok.
Adam var, adam var. Gidiyor.
Mehmet Burak gel kanka, bunda şey var, Scar var, al. Ben saldım Scar'ı.
Geliyor.
Uzi aldım.
Daha ses var mı?
Burada ağaç var gibi bilmiyorum ki.
Var var ses var.
Aa Mert burada yakında. Aldın mı sen de?
Yakın var abi. Net var yakın.
Yakın yakın, aynen aynen, aldım aldım. Karşıda bot lan bot.
Ha orada orada karşıda.
Bot bot.
Tam o zaman yakında başka birisi daha var. Ha, pardon. Farklı silah varsa alırım ya. Oğlum bot değilmiş Mehmet Burak bu.
Birisi bizon, birisi bizon sıkıyor galiba.
Mehmet Burak bot değilmiş. Mehmet Burak vurduğum bot değilmiş abi.
Sana mı sıkıyor?
Yo yo.
Benim vurduğum mu?
Ha, aynen o bot değilmiş. Hiçbir şey yok. Olan bir adammış sadece aslında. O yüzden öyle kaçıyorum. Arkamızda arkamızda.
Öndeki sarı evde dolu.
Mehmet Burak dibimizde ya.
Üstü sarı.
Bu dolu mu? Bu boş iyi. Bak burada Uzi var. Oh
Kanka şu ev dolu.
Enemy spotted.
çök Uzi.
For real this time.
Bir dakika.
Bir yerden sıkıyor bana. Siz mi sıktınız lan?
Adam atladı atladı.
Daha var herhalde orada.
Ev dolayla, ev dolayla.
Var mı evde?
Yok. Burası boş.
Abi araç var mı? Bakın da hadi. Ben köşeye doğru gidiyorum.
Toros var mı Toros?
Bu yol. Tamam beni de al o zaman. Gelirken. Buradan şeye gidelim.
İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Of.
Ha buggy gidiyor benim burada.
Nereye?
Durdu. Yardım lazım.
Tamam senin orası benim yanım zaten.
Aga dur. Araç bakıyorum. Tam buldum buldum. Araç buldum.
Aa gördüm.
Geliyorum.
Tamam vurdum.
Tek kişi mi?
Tek kişi miydi?
Evet tekti. 556'sı var bayağı.
Bir de M4'ü vardı.
Yok Scarlet var M4 değil.
Enes senin araba ne?
Buggy.
Aga ben Toros'u <laughs> devirdim ya.
Orada bir tane buggy var gideriz. Var var adam var adam var. Gerçek.
Eve doğru giriyor. Eve girdi.
Bak bak eve giriyor. Girdi eve.
Gir ya eve, gir eve.
Bir de bomba çektim bomba çektim.
At.
Gördüm şu an. Attım. Tam bombayı attım ya.
Biri daha var, biri daha var, biri daha var solda.
Lan yatıyormuş lan.
Tamam öldü.
Adamı düştü sandım yatıyor.
Kask güç var bu adamda. 4 kişi miymiş lan bunlar?
Yolun ortasında araba var.
Evet o da doğru.
<laughs> Gözümüzün önünü zor görüyoruz. Drone mu göreceğiz?
Aşırı fazla ses.
Birinci şahıs sürüyorum. Saman balyasına çarparsam sövmeyin.
Okey. Kanka Gatka'ya gitsene ya.
Çarpmadım be.
Şuraya şuraya.
İşaret at.
Evlerde illa ki yatan vardır.
Tamam sal işareti sal.
Abi alan dışlarından gelecekler ya.
Ya bence bir yere garanti yatan vardır.
Bence burası boş. Bir tane bile kapı açık değil.
Abi DBS. Bir DBS kullanasım var. Üf.
Tamam dön dön dön. Fazla da gitme.
Hele dümdük.
Şur Aga dur istiyorsan da.
Enemy spotted. For real this time.
Dur bakalım bir oraya.
Hayır hayır, devam devam daha devam daha ben bakıyorum.
Devam et devam et daha devam et.
Tam daha var. Oha pembe drop bu arada. Oğlum ben sürmüyorum. Kim aldı? Pembe drop bu arada.
Aga şuraya bir yere düştü. Şuraya bir yerde.
Enemy spotted. For real this time.
Tamam tamam çok gittin çok gittin çok gittin
Çok gittin,
Daha düş.
çok gittin çok gittin.
çok gittin.
Tam şu
Enemy spotted.
Tamam abi bir dakika
kulübede
For real this time.
durun daha düşmedi.
Lan
Daha düşmedi abi.
araba.
Hani buradaydı?
bayı.
Aa bagi diyor.
Ya öyle drop'a mı gelinir ya?
Aa bak oraya düşmüş.
Oğlum pembe drop çok güzel la.
Salın bir dakika salın salın. Bir kişi alsın.
Arabaya dikkat, arabaya. Üf. Bir şey verdi. Tuhaf bir mermi gibi bir şey vardı.
Ha.
Neydi o?
M24. Evet Burak. Al ama ayıp mı?
Adam sıkıyor. Adam sıkıyor.
Bize mi sıkıyor?
Bilmiyorum da sisten ateş izini gördüm sadece.
Ya sıkıyor da.
Burada bir yerden sıkıyor.
Marked a location.
Görünmüyor ki sisten. Eğer açıktaysa adam ateş izi görünüyor.
Ağaçta.
Enemy spotted. For real this time.
Dur.
Ben hala göremiyorum.
Öldü öldü. Tek kişi. Araç gidiyor araç gidiyor. Şurada.
Enemy spotted.
Boğaz.
For real this time.
Yatmış yere ya. Önümde önümde.
Watch out!
Geldim bitirmesin bitirmesin.
Ya anasını bitirdi ya. Yatmış yere. Kulübenin oradaydı. Kulübenin az önündeydi.
Şimdi iyiydi. Dur sayın insanlara. Al sana bombe.
Headshot yedi bir tane.
Bak oturacak ona.
Ya ben neyim ya?
Yatmış şerefsiz yere.
Kanka çok böyle oyuncu ya.
Çok gittin.
Abi sağa git, sağa git, sağa. Ben sol.
Bize deniyor, bize deniyor, bize deniyor.
Hayır hayır hayır, deneme, ne denemesi?
4 kişiler, aman 3 kişiler, 3.
Enes gel buraya gel.
Enes adamlar arkanda. Enes o kadar yakında değiller.
Oğlum arkanda, aha.
Enes yerimizi biliyor musun? Kanka orada durma.
Neyse tamam, boş ver.
Yavaş şöyle.
Gel beni tut, gel beni tut.
Hayır, hayır, hayır.
Ha soldan geldi birisi, soldan geldi, önüne çıkacak.
Solundaydı diğeri.
Önüne çıkacak. Çıktı çıktı, beni vuruyor. Buradan çıkıyor, buradan çıkıyor.
Helal.
Öf be. Çok güzel oyundu. Evet gençler, bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. BAYBAY.